Yeni İngilizce kelimemiz responsibility. Anlamı sorumluluk. Hayal dünyamızda Portekiz'de Lizbon şehrindeyiz. Lizbon'daki sokak hayvanlarına yiyecek sağlamak için toplumsal sorumluluk projesinde yer alan üç kişi var. En solda Fransız bir futbolcu abimiz elinde seagull'lara vermek için pirinç var. Pirincin Fransızcası riz elde var bir. Ortada İngiliz futbolcu bir abimiz elinde köpekler için kemikler var. Kemiğin İngilizcesi bone bunu dün gece öğrendin ve İngilizce'de bir kelime çoğulsa kelimenin sonuna s eklersin. İngiliz'in elinde de iki tane kemik olduğu için bones, elde var iki. Ve bu abilerin iti var, yetenekli it resim yapmış. Yetenek İngilizce'de ability demekti. Abilerin iti, ability elde var üç. Eldeleri birleştirelim. Responsibility ve görseldeki kişiler sorumluluk projesinde yer almışlardı. Responsibility, sorumluluk. Bu kelimeyi beğendiysen beğen sekmesini tıkla ve kaydet. Yorum yapmayı, hikayende paylaşmayı unutma. Daha fazla kelimeler için özellikle Y D S'de en çok çıkan kelimeleri öğrenmek için kanalımda buluşalım. YouTube kanalımın linki bio'da.